Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün arkadaşlar annem, ablam yani bir tane yaprak sarma almış şöyle. Ama ne olduğunu söylemedi. Ya üç tanesine karşılık 15 lira vereceksin dedi. Şöyle 3 tane ben kaşıkla deniyorum. Ama ne marka olduğunu hiç öyle bilmiyorum. Elime tıkıştırdı öyle. Herkes inşallah Burcu yaprak sarmadır. Herkes çok abartıyor YouTube'da ama ben de bir tadına bakmak istiyorum. İnşallah Burcu'dur. Bu kadar yeter. Rezalet güzel oğlum. Böyle aradan bir bu yaprak sarma böyle limon tadı geçiyor şöyle. Sonra aradan güzel bir zeytinyağı geçiyor. Tamam, bu kadar. Bu kadar, video bitti, bu kadar, tamam. Neyse, şaka makayı bırak. Arkadaşlar bu arada gerçekten bayağı iyi. Yağından yiyeyim. Ona tat veren yağıymış. Arkadaşlar abartılması normalmiş. Ondan. Bu kadar. Bu kadar abi, bu kadar. Daha ne konuşacaksınız? Anne zeytinyağlı yaprak sarması derseniz orada kaptanlık bandajım bu. Ama yine ablam getirmiş bunu, bilmiyorum. Annelerin yaprak sarmasına kıyasla derseniz bir tık daha iyi. O limon oranı, o mayhoş bir zeytinyağı tadı azıcık daha iyi. Annelerinkine 10'da 8. Bunu 10'da 10 veriyorum. Ama alınmayın anneler. O kadar kötü bir puan da vermedim. Hatta size 8-9 falan. Çünkü ben 9'luk görmedim şu anda. Sadece anne yaprak sarması ve bu.
Tek bir sıkıntı var ki arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Sesler geliyor. Babam kilo vermeye çalışıyor. Spor yapıyor. Sporun sesi. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Sadece şu. Yani içinde 7 tane var sadece. Şöyle bir şeyden 7 tane büyük kocaman kocaman var. Vallahi ben buna kapıldım abi. Bir sonraki videoda görüşemiyoruz. Çünkü ben bunun neyse Burcu ablanın ellerine sağlık. Ama şu anda annelerle bir rekabete girdi Burcu abla. Annelerle bir rekabete girdi. Kendisine dikkat etsin. Çünkü anneler onun... Neyse. Dozi beni buradan izliyorsun. Videoya like atın. Bay bay. Baklavayı çevireceğim. Çıtır diye bir ses gelecek. Tam bu kadar yeter. Görüşürüz. <coughs>